Adamın geliş amacı belliydi dayı.
Kanla başladık. Kanla hükmedeceğiz. Ben hallederim hanımefendi. Siz yatın. Zıbarın.
Ne diye kestin adamın kafasını?
Adam bıçağı gırtlağına dayamış.
Racon kesmeyi bilmeyenleri İstanbul'un sefiri yaparsanız masum keserler.
Amerikalılar ne sizi ne bizi
Şahinliğe hevesleniyorsun ama ben seni bülbül yapmayı bilirim.
Meral Hanım'ın maalesef Necmi Bey'le ilişkisi var.
İstanbul'u terk et.
Beni yok etmeye çalışacaklardır.
Kimin adamı?
Halit.
Hangi it?
Türkiye'nin karanlık ve puslu vadisi aydınlanıyor. Kurtlar Vadisi yarın akşam Show TV'de.